Aha. Senin tavukla benim tavuk yan yana. <laughs> Benim civcikle seninki. Benim kahverengi onunki gibidir, seninki gibi. Abi bu <laughs> kuyruğu şimdi çıkmış, benim gülesim geliyor.
He, ben de onu diyordum işte.
<laughs> Kuyruğu şimdi de var. Hele baba nasıl hava atıyor.
Nereye gidiyor ya?
<laughs> La Miro, hastalanmışsın ama iyileşeceksin Allah'ın izniyle.
Lan senin baban öldü, Beşoğlu'nun oğlu Beşo. Ördek ayak. Nasılsın ördek ayak amca? Ya sen nasılsın? Sepet kuyruk. İyi misin? Senin bir yavrunu aldık, o da öldü ya. Ya Arap sen Arap. Ya sen cumbuşlar. Ya sen bebişkom. Senin baban da öldü. Aynı babasının fotokopisi ya. Bu da aynı, onun kardeşi de aynı. Ya sen oldum. Ya sen cicikim benim. Nasılsın oğlum? Kızım kızım. Kızım kızım. Kızım kızım. Kızım kızım. <laughs> Kızım kızım.
Kızım kocam. He? Nasılsın abi? Seni ellerimle büyüttüm lan. Ellerimle büyüttüğüm için benden kaçmıyor. He? Eşek. Eşek kız. Eşek. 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 Seni yerim o. Yerim, yerim, yerim seni. Yerim, yerim. Yerim, yerim seni. O derilerini yerim. Ekini yerim. Gıcıkını yerim ha. Senin bu pupucukunu yerim bak. Senin ağzını yerim ha. Pupucuk ağzını, pupucuk. Pupucuk. Popacık. Popacık. Popacık oğlum. Kızsın kız. Kızlığını bileceksin. Efendi olacaksın. Efendi olacaksın. Her kızın efendi olduğu gibi. İnsan babayı döver mi? He? He? Ben senin dedenim, deden. He? Eşek kız. Eşek. Yerim seni. Yerim, yerim, yerim. Yerim, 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 yerim lan. Yerim lan, yerim lan. Yerim lan, yerim lan. <laughs> Yerim ha, yerim seni lan. Eşek. <laughs> He? Sen bana şaka yapıyorsun. Eşek. He? Ben gittim o zaman. Arkadaşlar, yuvaları hepsini kırmışım biliyorsunuz belki. Belki de bilmiyorsunuz. Tüyleri dün temizledim, inanın. Bak yine aynı hal. Bak bunu da elimle büyüttüm. Neredeyse hemen hemen. Bir sürü hastalandı kere. Babası kayboldu. Annesi öldü. Bu erkek. Fosterler, Fosterler. Muhammed Tek var benim canlı yayınımda. Fosterler. Lan Piti sen ne yapıyorsun orada? Piti. Eşek piti. Hadi sen de in kız. Eşek eşek hareket ediyorsunuz. Hadi. Hadi in. İn bakayım. Aferin. Heh. Akıllanın böyle.
Güneş yokken sizi güzelce bir çekeyim. Toplu halde. Kuşlarımız bu kaldı arkadaşlar. İki tane zaten burada var. Birkaç tane de o postalar da odama gitmiş. Ha, burada da kaç tane kalmış? 4 tane de burada var. 2 Pakistan, 2 posta. Arkadaşlar bu ikisi kardeş. Şu küçüğüdür. Bu bunun bir ay küçüğü. Şu dişi, şu erkek. Evet, evet. Maşallah. Muhammed de karşıdadır. Bir tane yakışıklı çocuk karşıda var. Kim acaba bu ya? Bu kimin kudık yavrusu? Tabii ki babasının oğlu. Onun civcikleri de burada. Uş, geldi. Gel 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 kafama kon gel. Heh. Gelin kolun kafama gelin. Hey maşallah. Bunlar yeterlidir ya. Fazlası iyi değil. Nazar oluyor. Değil mi kız? Kuru. Hem bu erkek hem karşıdaki erkek. İki erkek karşı karşıya. Heh, erkeklere bak. Hava atırlar bana. Ey maşallah. Subhanallah. Bir tane yabani gelmiş içine. Gitmiyor namussuz. Sahiplendireceğim o yabaniyi. Şu kepezli beyazı da yakaladım geçenlerde. Bizim eve geldi buraya.
Arkadaşlar sürpriz kuşlarımız var. Onları göstermiyorum. Çünkü nazar oluyorlar. Onlar sürpriz kalsın. 4 tane daha var. Sürpriz kuşlar. Onları göstermek yok. Eğer 1000 abonman olursa o sürprizleri gösteririm. Şayet 1000 abonman gelmese, 1000 beğeni gelmese onları biraz zor görürsünüz. Çok kaliteli 4 kuş var. Yani 2 çift. Görseniz hayret kalırsınız. 1000 abonman olsun arkadaşlar. 1000 beğeni gelsin. Bu videoya da size gösteririm o kuşları. O kuşları göstermem için 1000 abonman gelsin. 1000 beğeni gelsin. Ve bildirim butonu açın. Ve tavukları da gösteriyorum sizlere arkadaşlar. Bakın şu civcikler büyüdü. Şunlar büyüdü maşallah. Anneleri babası kadar oldular. İnşallah bunlar da onlar kadar olur. 10. aya kadar 10, 11. Çünkü önümüzdeki 2 ay kıştır artık. 10. aydan sonra artık başlıyor kış. Bunları sağlıklı olarak büyütelim. Sadece annesine benzeyen tek bu var arkadaşlar şu an. Şunların içinde de ona benzeyen çıkmadı bir tane. İnşallah hayırlısıyla hepsi büyür bunlarda. Arkadaşlar sıcak sıcak bak. Kendime buzlukta su soğuttum. Bunun içine koymuşum. Dışarıdayım. Hararet çıktıktan sonra içiyorum suyumu. Öyle. İncir ağacımız burada. Bizim incir ağacımız. Geçen sene Küçücüktü. Geçen sene şuradaydı. Sonra büyüdü, bu kadar oldu 12. ayda. Bu sene de şu yapraklar oldu. Bu elma ağacı. 3 yaşında bu. Bu da 2 yaşında. Öbürleri de var. Şeftali ağaçları, erik ağacı, elma. Şu tarafta domatesler falan var. Şurada ayçiçekleri var. Şurada ayçiçeği var. Şurada da benim bir ay gibi parlayan oğlum var. Ay gibi parlıyor maşallah çeken. Ha, bu da oğlumun tavuğu. Arkadaşlar, tekrarlıyorum. Abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. Bildirim butonu açın. Ve 1000 beğeni gelsin arkadaşlar. Size o sürprizleri gösteririm, o 4 tane kuşu. 1000 beğeni, ondan sonra 1000 abonmanımız olsun. Daha 350'lerdeyiz arkadaşlar. 2011'den beri bu kanalımızı kurmuşuz. Maalesef daha abonmanlarımız yok. Görüşürüz arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.